Alın yazım. Sen hoş geldin gönlüme alın yazım. Suskun dilime ses olanım. Mutsuz yüreğime huzur olanım. Yorgun bedenime can olanım. Dermanı olmaz, bulunmaz dediğim dertlerime derman olanım. Sen hoş geldin gönlüme alın yazım.
Hiç aydınlanmaz dediğim, karanlık yarınlarıma ışık oldun. Hiç gerçekleşmez, hayalde kalır dediğim, umutlarıma umut oldun. Sevmek, sevilmek nedir? Sevda nedir bilmeyen sol yanıma yar oldun, yara oldun. Sen hoş geldin ömrüme alın yazım.
Nasıl da hasrettim gözlerine, sonunda kavuştum düşlerime. Sımsıkı sarılıp ellerine, seni sevmek ne güzel.
Seni sevmek ne güzel. Bal gözlerinde aşkı buldum. Çatık kaşlarında yolumu, yönümü gördüm. Tatlı dilinde, güzel sözlerinde yaşamı, hayatı sevdim. Altın sarısı saçlarına her dokunduğumda tepeden tırnağa güveni, güvenmeyi hissettim. Sen hoş geldin yüreğime alın yazım. Hoş geldin ömrüme alın yazım.
Artık gelecek günlerime seni kol kanat bilip uçuyorum. Karanlık gördüğüm yarınlarımın her yeni gününe senin için güneş gibi doğuyorum. Artık yaşayamaz, can bulmaz bu bedende dediğim ruhuma seni can bilip nefes alıyorum. Ve hayat yolunda korkarak yere bastığım adımlarımı canımı canına emanet edip daha da cesurca atıyorum. Sen hoş geldin hayatıma alın yazım. Hoş geldin.